2020 yılında işlediğimiz bütün günahlarımızdan tevbe edelim. Bu işlediğim günahları ben nasıl bertaraf ederim diye düşünelim. Velev ki bir insan haramların içerisinde boğulmuş olsa dahi bunun bir geri dönüşü muhakkak var. Öldükten sonra o mizana gittiğinde geri dönüşün olmayacak. Sen o mizanda sana bunun hesabı sorulmadan önce kendi hesabını kendin çek. Bizim üzerimize farz olan, Allah göz verdi, bu gözle harama bakma. Allah el verdi, bu elini haramda kullanma. Ayak verdi, harama yürümeyeceksin. Allah çocuk verdi, haram olan işlerde onu çalıştırmayacaksın. Helali öğreteceksin. Örnekler çoğaltılabilir. Bizlerin bu nimetlere şükür etmemiz, farz olan şükrü yapmamız budur. Biz dilimizle hamdolsun, şükrolsun, işte şükürler olsun Rabbimize, sonsuz şükürler ediyoruz, senalar olsun. Bu sünnettir. Güzel bir şeydir. Ama dilinle bunu söyleyip de fiillerinle buna muvafık olmaman hiç hoş değil. Bu hiç hoş bir şey değil. Dilinle söyleyip de şükürler olsun, şükürler olsun ama nimeti haramda kullanmak, bu ne pehriz, bu ne lahana turşusu diyesi gelir insanın. Adam haram yolla para kazanıyor, kazandığı haram parayı yiyor ya. Ay şükürler olsun Rabbimize geçiniyoruz. Haram yoldan kazandın. Haram yoldan kazandığına rızıktır bu da ama haram olan bir rızık. Allah sana bu nimetleri vermiş. Git haramda uğraş da haram parayı kazan diye değil. Sana emrediyor. Sen helal yolda arayacaksın rızkını. Helali kazanacaksın. Şükrün budur senin. Yani asıl şükrün Allah'ın sana haram kıldığı bilincinde olarak, Allah bana haram kıldı, ben nasıl gideceğim de bu harama yelteneceğim, o haramı alacağım, onu yiyeceğim, bana haram kıldığı halde Allah'a isyan edeceğim ve bu bilinçle haramdan uzak durup helali yapmasıyla zaten şükrünü yerine getirmiş oluyor. Ama farz olan şükrünü yerine getirmiş oluyor. Farz budur. Yoksa diliyle söylemek zaten farz değil ki. Söylese sevabı var. Elhamdülillah dese, şükürler olsun Rabbimize dese sevabı var. Ama bunda bir farziyet yok. Öbüründe hiçbir şey söylemiyorsun ama farz üzerine farz kılınmış, onu yapmak zorundasın. Elini harama uzatmamak farz sana. Elini harama uzatmayacaksın. Gözünle bakmayacaksın harama, bu senin üzerine farz kılındı. Çünkü göz bir nimet. Bu nimeti haramda kullanamazsın. El bir nimet. Elini haramda kullanamazsın. Ayakların nimet, ayaklarını haramda kullanamazsın vesaire. Örnekler çoğaltılabilir. Bunu şimdi yaptın, yaptı, yaptı, yaptı. Herhangi bir kişi bu haramlara düştüyse bile bunun dönüşü de yok anlamına gelmiyor bu anlattıklarımız. Velev ki bir insan haramların içerisinde boğulmuş olsa dahi bunun bir geri dönüşü muhakkak var. Allah Resulü Hadis-i şerifte buyuruyor ki: "Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh." Günahlarından tövbe eden bir kimse sanki o günahı hiç işlememiş gibidir. Günahlarından nasuhi bir şekilde tövbe edip de dönmese birisi o günahlara, bu kimsenin bütün günahları silinmiştir. Tevbenin 3 şartı var. 1. İşlediğin günahı terk edeceksin anında. 2. İşlediğin günahtan dolayı pişman olacaksın. Allah'a isyan ettiğinden dolayı, Allah'a asi olduğundan dolayı pişman olacaksın. 3. Bir daha asla bu günahı işlememeye azmedeceksin. Bu üçü tevbenin şartı, yerine getirilmesi gerekiyor. Tevbenin rüknü bu. Yani olmazsa olmazı. Bu üçü olacak ki tevben yerini bulsun. Şayet işlediğin günah kaza gerektiren bir günah ise bu üçüne ek olarak dördüncü olarak eğer oruçsa orucunu kaza etmek zorundasın. Namaz ise namazı kaza etmek zorundasın. Şayet bu işlediğin günah kul hakkını yemek türünden bir günah ise bu kulun hakkını iade edeceksin. Bu üçüne ek olarak. Yani kul hakkı yemeyi bırakacaksın. Yaptığın için pişman olacaksın. Ben Allah'a isyan ettim, asi oldum, pişman olacaksın. Sonra asla ben bir daha bu günahı işlemeyeceğim diye kesin kat'i cezmen bir niyetle niyet edeceksin. Sonra kul hakkını yediğin kişileri, hakkını yediğin kulların hakkını iade edeceksin. Tevbe deyince adamın acaba aklına geliyor mu tevbe etmek? Bu biraz önce saydıklarımızın hepsinden uzak bir şekilde, saydığımız şekilde. Tevbe günahı terk edecek, işlediği günahtan pişmanlık duyacak, bir daha asla yapmamaya azmedecek. Bu kadar. Nokta. 3 şart. Başka yok. Bunları yapmaya niyet eden veyahut da yapan kaç kişi var? Şimdi ben 32 yaşındayım. Ben 32 yıldır ya neler neler yaptık. Ahmet yolda geziyor. Acaba işte 30 yıldır, 40 yıldır, Mehmet amca 70 yıldır neler neler yapmıştır. Nerelere nerelere gitmiştir. Nerelerde bulunmuştur. Türlü türlü haller. Neler neler yaşamıştır. Ne günahlar ne günahlar. Tabi sevapları da vardır muhakkak. Günahsız gitmek var. Günahlarla birlikte gidip ki zaten çok riskli. Ağır gelme ihtimali çok yüksek mizanda günahların. Patır patır günaha düştükleri için, çok insan düştüğü için günahlara. O yüzden tevbeyi hatırlayıp bu günahlardan kurtulmak gerekiyor. Bir daha dönmezcesine nasuhi bir tövbeyle tevbe edip bu günahlardan kurtulmak gerekiyor. Şimdi biz bu günahlardan kurtulalım. Şu yılbaşı gecesi kutlamasını bırakıp 2020 yılında acaba ben ne kadar günah işledim, Allah beni affetsin deyip şu günahla 2020 yılında işlediğimiz bütün günahlarımızdan tevbe edelim. Bu işlediğim günahları ben nasıl bertaraf ederim diye düşünelim. Nasıl eğlenirim diye değil. Nasıl bertaraf ederim, ben nasıl bu hatamı telafi edebilirim diye düşünelim. Onun için çabalayalım. Onun için uğraşalım. İmam Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki Zinu a'malakum kable en tuzene aleykum. Amellerinizi sizin üzerinize tartılmadan önce siz tartın. Hesaba çekin kendinizi, amellerinizi şöyle bir yoklayın. Ben ne yaptım acaba? Benim ne kadar günahım var? Ne kadar çok günaha düştüm? Ben ne kadar sevap işledim? Bir tart. Çünkü öldükten sonra o mizana gittiğinde geri dönüşün olmayacak. Sen o mizanda sana bunun hesabı sorulmadan önce kendi hesabını kendin çek. Kendi mizanını kendin kur dünyadayken o ameli bir karşılaştır, günahlarından tevbe et. Ve İmam Ali radıyallahu anh buyuruyor ki bugün amel günü. Kimse hesap sormuyor. Yapabildiğini yapıyorsun. Şimdi bugün amel günü. Hayırlı amelleri de yapıyoruz. Şer olan amelleri de yapıyoruz. Bugün amel günü ve tevbe de bu amellerin içerisinde, hayırlı amellerin içerisinden bir amel. Şu hayırlı ameller içerisinden tevbeyi ettiğin zaman bu şerleri de silebiliyorsun. Şimdi bunu yap ki bundan kurtul. Yarın hesap günü amel yok. İstesen de geri dönemezsin. Yarın yani ahirette hesaba çekilmeye başladın mı artık amel işleme gibi bir lüksün yok. Geri dönüp ay şunu da yapsaydım, ah bunu da yapsaydım, vah şunu yapmadım, böyle bir durumun artık geri dönemeyeceksin. İmam Ali radıyallahu anh'ın da buyurduğu gibi biz de kendimizi ahiret günü gelmeden amellerimizi güzelleştirelim. İmam Ömer radıyallahu anh'ın buyurduğu gibi bizim üzerimizde hesap görülmeden, ahirette hesaba çekilmeden önce biz kendimiz kendimize hesaba çekelim ki hayattan ebedi saadet yurduna hayırlı bir şekilde intikal edelim. Allah bizleri hayırlı bir şekilde tevbe edenlerden, tevbesi makbul olanlardan ve günahlarından sıkça tevbe eden kullarından eylesin.